Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlere bir sorundan bahsedeceğim. Bu sorun ekran kartı driver'ı çökme sorunu. A M D ekran kartı sürücüsünde oluyor bu hep. Yani benim başıma bu ellinci veya yüzüncü kere falan başıma bu geldi. elli kere yüz kere bunu yaşadım. Hala yaşamaya devam ediyorum. Yani bir ekran kartı yazılım sürücüsü nasıl bu kadar hızlı çökebiliyor ve nasıl bu kadar çok bu sorun yaşanabiliyor açıkça söylemek gerekirse. Yani bilgisayarı açıyorum. Bilgisayar açılıyor. Arada böyle bilgisayarı yeniden başlattığım zaman oluyor. İşte bir gün oluyor, bir gün olmuyor. İki gün olmuyor. Sonra yine oluyor. Ee, ya bu sorun internette de bu sorunun çözümü yok. Doğru düzgün bir çözümü yok. Yani net bir çözümü yok. Bu yüzden sorun yaşıyoruz. Bunun çözümü var mı? Bunu yaşayan var mı? Bir yorumlara gelebilirseniz. Eğer bu sorunu çözebilirsem, herhangi bir çözüm yolunu bulabilirsem ilk sizlerle paylaşacağım. Yani yorumlara yazacağım. Eğer sizin de bir bildiğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. İyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın.